Ne geliyor bak hele bak.
Yolumu kaybettim be.
Bak hele. Şuna bir bakın, şuna bakın maşallah. Koca erkeğim benim. Gelişine bakın bir.
Selamünaleyküm. Çizdiğimi, ice'imi aldım geldim.
<laughs> Ay maşallah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Koca ustam. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk, sağ ol ustam. Ne var ne yok, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür. Senin için ayırdım, hadi bakalım.
Damızlık mı bu?
Damızlık. Erkeğim gelsin onu halletsin dedim ben.
Diyorsun.
Aynen. Aynen abi.
Bana ayıra ayıra bunu mu ayırdın?
Ya yorulmasın diye bir tane şey ayırdım işte, yeter.
Ağaçlar hiç gelişmemiş ki. Kim budadıysa daha önce.
Ben budadım abi ben.
Ciddi mi söylüyorsun?
Hı hı.
Sen böyle işin olmaz ya.
Ben budadım abi de adam işte.
He?
Bir şeyle aksi gitmiş.
Öyle mi olmuş?
Hı hı. Vay arkadaş.
Sukada suka ha çalışıyor.
Asıldan lan budacıdın be maşallah. Hay maşallah. Adam döktürüyor abi. Ustam eline koluna sağlık. Şöyle bak bakayım bir. Ha.
Burada yapılması gereken buydu.
Değil mi? Ya bu ya da bu.
Evet. Evet. Ya da bu.
Bu. <laughs>
Başka alternatif varsa gelsin buyursun.
Hiç. O kadar basit.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Koca erkeğim benim.